Gazze günlerdir bombardıman altında. yedi Ekim'den bu yana tüm şiddetiyle devam eden saldırılarda can kaybı her geçen gün artıyor. Tüm ateşkes çağrılarına rağmen havadan, karadan ve denizden saldırılarını sürdüren katil İsrail ordusu kadınları ve çocukları hedef alıyor. Savunmasız olan sivil halk bölgede büyük bir tedirginlikle yaşam mücadelesi verirken İsrail durdurak bilmiyor. Okullara, camilere, hastanelere kurşun yağdıran İsrail dünyanın gözü önünde savaş suçu işliyor. Günlerdir aralıksız devam eden saldırılarda Al Nasır Çocuk Hastanesi de Siyonistlerin hedefi oldu. Askeri baskının ardından Al Nasır Çocuk Hastanesi zorla boşaltıldı. Hastanede can kayıpları da artmaya başladı. Solunum cihazına bağlı olması gereken prematüre bebeklerin cansız bedenlerine ulaşıldı. Hedef gözetmeksizin düzenlenen saldırılarda hastane, mülteci kampı ve sivil yerleşim alanları yerle bir edilirken binlerce kişi saldırılarda can verdi. Gazze'deki Sağlık Bakanlığı son verileri paylaştı. İsrail ordusu tarafından son yirmi dört saatte düzenlenen saldırıda yüzün üzerindeki kişi hayatını kaybetti, iki yüze yakın kişi de yaralandı. İşgalci İsrail'in saldırılarında hayatını kaybedenlerin sayısı yirmi dokuz bine yaklaştı, yaralı sayısı ise altmış dokuz bine dayandı. Terör devleti İsrail güvenli bölge olarak adlandırdığı Refah'a da vuruyor. Katil sürüsü bölgeye havadan ve karadan saldırılarını sürdürüyor. Refah'ta bir milyon dört yüz bin civarında Gazze'li bulunuyor. Tüm dünya işgalci güç İsrail'in Gazze'nin güneyindeki son sığınak Refah saldırısını önlemeye çalışırken dikkatler bir taraftan da Mısır üzerinde. Mısır yönetiminin İsrail'in Refah kara operasyonu düzenlemesiyle Gazze şeridinden yanaşabilecek kitlesel bir göçe karşı Sina'da tampon bölge oluşturmaya başladığı belirtildi. Bölgenin on gün içinde hazır hale getirilmesinin hedeflendiği, çalışmaların Mısır Silahlı Kuvvetleri Mühendislik İdaresi yönetiminde ve yoğun güvenlik önlemleri altında yürütüldüğü kaydedildi. Bölgede yürütülen çalışmalardan görüntü de paylaşıldı. Gazze'deki Filistinlilerin Sina Yarımadası'na tehcir edilmesini kabul etmeyeceğini defalarca duyuran Mısır yönetimi ise çalışmaların Gazze'den olası hareketliliğe karşı hazırlık için yapıldığı iddialarını yalanladı.
Hamas'ın askeri kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları sözcüsü Ebu Ubeyde, İsrail'in Gazze şeridindeki saldırılarında esirleri kasten öldürdüğünü açıkladı. Gazze'de tutulan esirlerin maruz kaldığı tehlikeler konusunda onlarca kez uyarıda bulunduklarını hatırlatan Ebu Ubeyde, İsrail yönetiminin bu uyarıları görmezden geldiğini belirtti. Kassam Tugaylarının aylarca İsrailli esirleri korumaya ve bakımını sağlamaya çalıştığını ve bunun için hala çabaladığını vurgulayan Ebu Ubeyde, Gazze'deki İsrailli esirler zor şartlarda yaşıyor ve yaşam mücadelesi veriyor. Biz de onların hayatlarını korumaya çalışıyoruz diye konuştu.